Arkadaşlar bugünkü e, tatlımızın adı Nezihe. Farklı bir tatlı, Kayseri usulü galiba, yanlış bilmiyorsam. Ölçütündeki en büyük olay şu e, çay bardağı olacak arkadaşlar. Bunun içinde tahinimiz var. Bir çay bardağı mesela ceviz. E, bu kadarcık margarin yeterli. E, bu e, yine aynı şekilde sütümüz olacak. Çok azıcık bir tane sirke koyacağız. E, vanilya, kabartma tozu, bir bardağı, yine bir çay bardağı sıvı yağımız olacak. Çok farklı ve çok güzel bir tatlı. Ha diyeceksiniz ki bu pekmez burada ne arıyor? O pekmezin de özelliği nedir? iki bardak e, şekerle iki buçuk bardak suyla yaptığımız şerbetin içine e, inmeye yakın o pekmezi de koyacağız arkadaşlar. Gerçekten deneyin, çok farklı bir lezzet. Ben bunu daha önce denemiştim. E, kayınvalidem çok beğenmişti. Onun için tekrar yapıyorum. E, geri kalan bölümleri çekeceğim size. Yine un da var içinde, onu da unutmayalım. Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Evet hanımlar, bu şekilde şekil vereceğiz. Bir çatalla uzunlamasına şöyle bir şekil vereceğiz hamurumuzu. Hamurumuzun yumuşaklığı bu böyle çok e, güzel oldu. Elimizde varsa şöyle bir şeyle şu şekilde böyle. Ben de bu var. Arkadaşlar bu şekilde olacak şeklimiz. Şerbetimizin rengi de bu şekilde olacak. Böyle nar kırmızısı. Çünkü içinde pekmezimiz var. Birazdan fırına girmiş. Tatlımız hazırdır. on numara bir tatlı oldu. Öneririm, tane tane böyle çatal batırdığım zaman gerçekten de fazla çıkıyor. Benim için ne kadar fazla çıkması iyi, en azından dağıtıyorum.